Ali, Mevlit, Ertan. Onur'la geldi. Fenerbahçe etkili geldi. Şut da gelir mi? O şut geldi Angelo'dan ama Şeref kurtardı bunu. Kornere gitti top. Şimdi topu da savunmadan çıkarttılar. Etkili olabilir Yeni Malatyalılar. Solda da boşluk var. Dario, Ervin. Ervin biraz ayağından açmıştı ama Yunus şimdi. Verdi pasını Yunus. Gol şansı. Şut, kaleci. İkinci pozisyon olur mu orada? Eyal. Solda boşluk, oraya doğru. İyi bir top denemesi. Boşta kaldı top. Vurur mu? Angelo! Angelo! Attı bu sefer. Dakika otuz bir. Stable. Pası hatalı. Ali verdi pasını.
Çok hatalı.
Solda boşluk Ertan. Ertan vurdu, iki sıfır.
Çok büyük hata.
Ertan attı. Stable'ın hatasında Ertan burada o hatayı, o cezayı kesiyor. Ertan, Eyal, Mevlit orada geçmedi bu top. Onur. Solda boşluk Eyal. Eyal. İyi bir top denemesi içeri doğru. Sağ tarafta Angelo. Angelo Fenerbahçe neler yapıyor? Angelo attı, üç sıfır oldu. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü. yedi numaralı formasıyla. Angelo. Harika bir voley. Muazzam bir gol. Şimdi Yiğitcan. Verdi pasını merkezde Sanç. İyi top. Yunus etkili geldi Yeni Malatyaspor. Ervin. Barış vurur mu? Vurdu Barış. Dışarı gitti. Çağan uzun oynadı. Sağa doğru oynadı. Orada Batu indirmişti bu topu ama Angelo önüne aldı. Angelo. Angelo ile geliyor Fenerbahçe maçın yıldızı. Harika bir orta. O nasıl bir orta? Bunu gol yapman lazım Ender.
Erhan uzun gönderdi Erhan. Gönderdiği bölgede Sipan. Sipan ceza sahasına sokuldu. Sipan vurdu çaprazdan kaleciyi çizgi üzerinde. Utku uzaklaştırdı. Fatih. Şimdi pas, Sipan vurdu, gol! Fatih Karagümrük golü buldu. Sipan ceza sahasında topla buluştu. Şutu top ağlarda gol. Jake. Ve kırmızı kart. Kırmızı kart çıktı orada. Fatih Karagümrük'te Onur. Kırmızı kartı gören isim. Fatih Karagümrük bir sıfır önde. on kişi oyuna devam ediyor. Şimdi paslaşmalar arda arda ceza sahasına girme çabası Nuh. Aliço. Aliço ceza sahasında. Aliço çizgi indi, çevirdi. Kutay vurdu savunma. Savunma son anda. Topu kaybetti. Tim içeri gönderdi. Volkan Doğan karşıladı. Kutay. Jake. Alican. Alican'ın pası iyi bölge. Şimdi karşı karşıya çekti. Vurdu, gol!
Gol! Gaziantep Futbol Kulübü aradığı golü Ali Can'la buluyor. Gaziantep Futbol Kulübü gol arıyor on kişi rakibi karşısında. Cenk, Ali Can vurdu uzaklardan dışarı.
Tolgahan içeride arkadaşlarını aradı. İyi top. Göktuğ vurur mu? Göktuğ verdi pasını. Eren vurdu, gol oldu. Eren Yapan. Ceza sahası içerisinden düzgün bir vuruş. Köşeye gitti top. Eren attı bir sıfır. Görkem'le geliyor sol taraftan Antalyaspor. Görkem'in önünde boş bir alan var. O alanı kullanıyor Görkem. Görkem kullandı bu alanı. Çekti topu şimdi. Verdi pasını. Çok kötü bir pas. Miraç Berk bu hatayı telafi etti. Ortayı da yaptı Miraç Berk. Çağatay vurdu, dışarı gitti. Taç atışı kullanıldı. Efe Emre. Mehmet Ali. Göktuğ. Göktuğ vurdu. O nasıl gol? Göktuğ attı, iki sıfır oldu. Korner kullanıldı. İndirilir mi o top? Deniz Oral indirdi. Çağrı vurdu. Savunmadan döndü top. Seke seke gole oldu. Gole gitti bu top. Bilardo mu bu? Bilardo mu? Efe Emre'den muazzam bir top. Kevin De Bruyne misin? Fatih'ten aşırtma ama dışarı gitti.
Yunus, Burak, Tunahan ceza sahasında. Bu arada bir hata, şimdi top boşta kaldı. Gol! Cihan! Cihan'ın golü. Altay bir, Trabzonspor sıfır. Sol tarafa oynadı. Cihan, Cihan, dribling halinde Cihan. Ceza sahasına sokuldu Cihan. Çevirdi Cihan. Kaleci, top boşta kaldı, Burak uzaklaştırıyor. Üçgeni kurdu Altay. Onur'dan sağ tarafa. Yunus'tan pas. Burak. Geriye döndü tekrar. Onur Balaban. Çok yetenekli. Kaleye gönderdi. Top kalecide kaldı. İlk yarı bitti. <clears throat> Orhan. Top kaybı. Ege. Azizcan içeri yolladı. Mehmet döndü vurdu. Maçın hakemi penaltı dedi. Ve gol! Petrovic. Dakika elli altı. Petrovic'in golü. Mehmet, Mehmet Trabzonspor atakta, Mehmet'in pası şimdi sağdan vuruş dışarı. Orta ön direğe şimdi boşta kaldı vuruş, kaleci dönen top gol!
Murat Karaca. Onur. Onur içeri orta. Arka direkte vuruş Cihan, son anda kaleci. Onur Burak içeri yolladı Nevzat. Şimdi şut dışarı. Tiriç uzun gönderdi. Bayrak kalkmadı. Trabzonspor geliyor. Şimdi top kimin önünde kalacak? Bir vuruş, yerde penaltı. Maçta ikinci kez penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. Cihan sakatlandı. Üçüncü gol mü? Hayır. Kaleci izin vermiyor Gökhan. Altay'a bir şans daha veriyor.
Taç atışını Rize Sporlular kullandı hemen. Baran Apaydın. Baran son çizgide. Baran şık hareketler verdi pasını.
Oo.
Gol şansı. Gol geldi. Gol geldi. Koray attı. Koray'ın golü bir sıfır Rize Spor öne geçiyor ve topu ayaklarına aldıkları ilk anda gol oldu bu pozisyon.
Oldu ama Baran'a da lütfen burada bir
Evet, kesinlikle ee, harika çalımlar. Baran top öne doğru. Offside yok. Enes iyi top. Koray geriye çıkardı. Mehmet vurdu. Oo, Sercan.
harcanmaz.
Çıkamadı Rize Spor. Kasımpaşa geliyor. Mehmet verdi pasını. Bilal Atabey vurur mu bu sefer? Döndü. Sağına aldı. Harika çalım.
Of, aa!
Vurdu, direkten döndü. İkinci pozisyon. Şut, bir direk daha ama gol geldi. Mehmet kendi kalesine attı. bir bir. Baran'ın pası. Orada çok gösterdi Baran bu pası. Pozisyon offside olabilir bu arada.
Ben de offside diye.
Enes. Hakem devam ettirdi. Enes. Enes verdi pasını orada. Batukan araya girmişti. Baskı var. Serhat verdi pasını. Koray vurdu, gol oldu. Koray attı iki bir. Koray takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor. Rakip yarı alana geçti Alpay. Süratlendi Alpay. Verdi pasını Mehmet. Etkili oldu. Kasımpaşa etkili geldiler. Batukan. Ertuğ vurdu. Ama Kora, Kubilay. Mehmet bir çalım. Sola oynadı. Ertuğ. Ertuğ yine vurdu. Dışarı gitti.
Çok yavaş ilerliyor.
Oo, Koray Aydın savunma arkasına doğru. King Koray bu arada, yanlış söyledim. Koray daha. Koray Aydın herhalde <laughs> milletvekiliydi. Mehmet. Mehmet ceza sahası içerisinde Mehmet vurdu. Sercan. Beşiktaş herhalde topla ilk defa rakip yarı alanda. Cem, Abdullah verdi pasını Abdullah. Orada topla buluşan oyuncu Luka oldu. Cem içeri doğru, arka taraf bomboş. Kafa geldi, gol geldi. Faruk attı. Harika bir kenar ortası. Faruk kafayla yan ağları bıraktı bu topu. kırk yedi numaralı formasıyla Faruk Bayık. Aytan araya girmişti. Aytan şimdi oynadı. Lucho, solda Mupi. Sağda düzeltiyorum. Şimdi Tayfun. Tayfun. Tayfun vurdu. Christian.
O da sola doğru oynamak istedi. Top kimde kalacak? Abdullah'ta kaldı. Emre. Emre birebir de etkili verdi pasını. Luka. Luka iyi döndü. Şimdi Alex vurdu yine Şahap Mert. İkinci yarıda bomba gibi başladı Şahap Mert.
Bir Muslera diyebiliriz yani şu an.
<laughs> Aynen öyle. Orta geldi. Şahap Mert boşa çıktı. Luka! Luka iki sıfır. Nazar değdirdi. Nazar değdirdi. Ağzıyla Şahap Mert'in şirazesini kaydırdı. Ön alanda, orta alanda kazanıldı bu top. Solda boşluk var. Orada Berkan. Lucho. Etkili geldi Galatasaray. Şut şansı. Berkay orada araya girdi. Gerçekten izin vermiyor Beşiktaş savunması. Mupi. Tayfun. Lucho. Lucho. Orada karamboller var. Vuruş gelir mi? Şimdi Berkan vurur mu? Vurdu Berkan ama Christian. Artı bir geldi. Artı birin de son anları içerisindeyiz. Emrah. Tolga. Melih. Etkili olabilir Kayserispor Tusat'tan Emrah'a. Emre vurdu. Savunmadan ikinci pozisyon olur mu? Orada savunmada top kornere doğru açıldı ama uzaklaştırıldı bu top. Sefa. Tek top Meriton. Hüseyin vurur mu? Hüseyin vurdu. Eyüp ikinci pozisyon olur mu orada? Baltiç araya girdi. Yolladı bu topu ileri doğru. Baltiç. Emrah. Emrah iyi top. Gol geldi. Tolga attı. Gol geldi bir sıfır. Emrah top geldi, offside yok. bire bir. Tolga gidiyor. Tolga ikiyi mi bulacak? Tolga pasını verdi. Bomboş Bulut. Bulut vurdu Mete. İkinci top yine Bulut, yine Mete. Korner kullanıldı şimdi. Eyüp tek yumruk. Emre, Mikail sağda boşluk, o boşlukta topla buluşan oyuncu Arda ortayı da yaptı Arda. Eyüp bunu da tek yumrukla uzaklaştırdı. Meriton! Meriton! Ama Eyüp! Eda! Eda Su iyi bir top denemesi. Orada Zander araya girdi. Emre indirmişti. Anıl. Pas. Meriton çekti. Solunu aldı. Meriton vurdu Eyüp. İkinci pozisyon Emre vurdu. Savunmadan döndü. Neler oluyor? Melih. Kayserispor etkili olabilir. Melih sağda boşluk. O Emre'ye verdi. Emre iki kişi arasından geçti. Emre solunda şimdi. Baltiç vurdu. Emirhan. Taca gitti bu top. Artı bir geliyor. Hüseyin. Eda Su. Sağda boşluk. Orada topla buluşan oyuncu Emre oldu. Emre içeri doğru. Eyüp. Eyüp bugün kalede devleşiyor. Birazcık açabilirsin kaleyi. Arda arka tarafa doğru kafa bu şut geldi. Yan ağlar.
Yan ağlar, ay girdi mi dedim bir an.
Mikail, evet yan ağlar maalesef. Mikail tehlike vardı. Orada hata yapmadı Mikail. Şimdi Eda Su. Hüseyin. Meriton. Ama nasıl bir vuruştu o? Eyüp, kaleci Eyüp. Anıl. Vurur mu Meriton? Meriton solunda. Ama Onur Taş'tan orada hamleyi yapan oyuncu oldu. Sefa sağ tarafa doğru iyi oldu. Akın vurdu. Ama Eyüp. Orada Onur bu kadar sezgi çok fazla. Şimdi Melih önünde bomboş bir alan var. Melih yine gidiyor. Melih ile geliyor Kayserispor. Melih Sarılan. Melih vurdu. Emirhan. Sefa.
Anıl, Arda, Meriton. Kimse niye vurmuyor bu topa? Anıl, Bulut Öztürk orada araya girdi ama uzaklaştıramadı. Sefa, Anıl, boşluk. Anıl vurur mu? Meriton, Meriton!
Vur!
bir bir. Pası geçmedi. Mete artı bir geldi. Oo, ön alanda kazanıldı bu top. Tolga Bektaş verdi pasını Emre Ulaş. Emrah, onun pası. Melih, bomboş. C E O iki bir. C E O attı, gol geldi. Kayserispor doksan artı birde attı golünü C E O. Sevincini de yapıyordu ama göstermediler onu. iki bir oldu. Ama topunu tekrar geri kazandı Süleyman. Şimdi Osman şut şansı. Osman şık hareket. Oo! O nasıl bir gol? Osman attı. O nasıl bir gol? Osman koşu vardı savunma arkasında, görmedi. Fatih'in pası. Orada boşta kaldı top. Fatih vurdu iki sıfır.
Giresun Show.
Fatih attı iki sıfır. Semih'in pası, Süleyman bomboş. Süleyman vurur mu? Süleyman vurdu. Dışarı gitti. Volkan Güleç yine merkezdeki topları kazanıp durdu. Bugün de Osman Türk uzaklardan vurdu. Ama faul. yirmi beş metrelik bir uzaklık var. Direkt kaleye bir vuruş gelir mi? Geldi. Osman Türk vurdu.
Ama hafif bir vuruş ya yani.
Evet, etkisiz. Boşta kalan bir top Süleyman orada. Bugün boşluğu çok rahatlıkla bulamıyor Süleyman. Osman uzaklardan vurdu. Kaleci solda topla buluşan oyuncu Tuna oldu. Osman verdi pasını şimdi Süleyman Urhan. Süleyman kırmızı kart gelirse şaşırmam.
Oo, kart.
Kırmızı kart gelirse şaşırmam. Kırmızı kart Murat Ulusoy.
Geldi.
Sivasspor adına tehlike çanları. Acaba o arkadaşımızın dediği gibi beş görür müyüz? Merakla bekliyorum.
Görürüz, ben sana söyleyeyim.
Geçmiş olsun. Süleyman. Süleyman üç sıfır.
<laughs> Neler neler.
Süleyman üç sıfır. Servan. Baskı Osman. Osman'ın pası. Süleyman Urhan dört sıfır.
Biz on sıfır, on sıfır falan göreceğiz yani.
Evet, göreceğiz, bir şeyler göreceğiz. Süleyman Urhan. Eren. Osman. Osman yine vurdu. Emre. Volkan Güleç bugün nasıl oynuyorsun böyle? Pirana gibi her yere saldırıyor ve harika bir top yine savunma arkasına. Süleyman Urhan beş sıfır.
Affetmiyor yani.
Affetmiyor gerçekten. Fatih Şen, Osman. Orada Süleyman Urhan. Süleyman önüne iyi aldı. Süleyman gidiyor. Süleyman vurursa gol olur. Süleyman vurdu Berkin. Çıkardı bu topu. Osman ön direğe. Gol şansı Seyit vurdu. Berkin penaltı mı? Penaltı. Süleyman Urhan topun başında. Hat-trick şansı. Değil mi?
Atar mı?
Süleyman ooo dışarı attı. Süleyman Urhan. Osman Süleyman Urhan'a doğru. Süleyman, Süleyman Urhan. Süleyman son aldı. Vurdu, gol oldu. Neler yapıyor? Neler yapıyor? Osman Türk solda koşu var. O koşuya doğru. Alabilirler mi? Aldı. Bartu aldı. Bartu ile geliyor Sivasspor. Bartu vurdu. Bartu vurdu, altı bir.